Osmaniye Devlet Hastanesi Evde Sağlık Hizmetleri Biriminde hastalıkları sebebiyle yatağa veya eve bağımlı olan ve yaşlılığı sebebiyle sağlık hizmetine ulaşımda zorluk yaşayan, yaşadığı mekanda evde sağlık hizmeti alma talebinde bulunan ve bu talebi uygun görülen hastaların tıbbi bakımları bütüncül olarak değerlendirilmekte ve sağlanmaktadır. Evde sağlık hizmetleri kapsamında seksen yaş ve üzeri hizmet talep eden tüm vatandaşlar, kronik hastalığı bulunan ve günlük yaşam aktiviteleri açısından ileri derecede bağımlı olan veya tam bağımlı olan hastalar, hastalığı sebebiyle cihaza bağımlı hastalar, palyatif bakım hastaları ve tıbbi bakımının evde yapılması uygun olan hastalar, büyük cerrahi operasyonların taburculuğu sonrasında hekimi tarafından evde sağlık hizmeti sunulması uygun görülen hastalar evde sağlık hizmetlerinden faydalanabilmektedir. Diyabet, kalp yetmezliği, inme, K O A H, Alzheimer tipi demans gibi ilerleyici nörodejeneratif hastalıklar, ileri evre kanser hastaları, kalça, diz kırıkları sonrası tedavi ve takip yapılan hastalar ve amputasyon sebebiyle tıbbi bakım alan hastalar öncelikli olarak değerlendirmeye alınır. Hasta veya yakınları dört yüz kırk dört otuz sekiz otuz üç numaralı Evde Sağlık Hizmetleri İletişim Merkezi'ne ilk başvuruyu yaptıktan sonra başvuru İl Koordinasyon Merkezi'ne yönlendirilir. Evde Sağlık Yönetim Sistemi üzerinden hastanın ikametgah adresinin bağlı olduğu Evde Sağlık Hizmetleri Birimine hizmet ataması yapılır. Hizmet emri atanan Evde Sağlık Hizmetleri Birimi yirmi dört saat içerisinde hasta veya yakınını arayarak randevu oluşturur. İlk ziyaret doktorlu ekip tarafından gerçekleştirilir. Hastanın tıbbi ve sosyal bakım ihtiyaçları belirlenir. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda ziyaret sıklığı ve tıbbi bakım planı oluşturulur. Hastanemiz Evde Sağlık Hizmetleri Birimine kayıtlı bin üç yüz kırk dört hastanın tedavi ve izlemleri sekiz ekibimizle koordineli bir şekilde yürütülmektedir. Sağlıklı günler diliyorum.